De ki e, sizlerden fotoğraf çekmemenizi rica ediyorum. Lütfen bu halimle belgelenmek istemiyorum. Başka bir gün tekrar o salonda buluşup
Hepinizden çok çok özür diliyorum gerçekten. Öyle bir şey oldu. Benim hayatımda en mutlu günüm bugün.
e, fotoğraflarda böyle çıkmak istemiyorum. Hafızalara böyle kazınmak istemiyorum. İyice perişansın. Evet.
Hayatımda tek günüm benim bugün. Ve fotoğraf, fotoğraflarda böyle çıkmak istemiyorum. Ne olur herhangi bir şekilde fotoğraf çekmeyin olur. Çok teşekkür ederim. Çok büyük ricam size. İyileştikten sonra belki tekrar. Çok çok özür diliyorum. Çok teşekkür ediyorum anlayışınız için. Çok teşekkür ederim.
Ah Demetciğim vallahi çöktü kız çöktü.
Evet, kıymetli misafirler. Ben, ben de tekrar geçmiş olsun demek istiyorum. Şu an gördüğüm kadarıyla bütün davetliler yerlerini almışlar.
Ya vallahi içim şey oldu.
Evet Elçin sen kalkıp fotoğraf çek şimdi. Hiç sanki bunu söyleyen sen değilsin. İlk fotoğrafı sen çek.
Evet.
Ya da sağlık memuruna hakikaten... Ya anne, annenin bir şey söyler misin? Fotoğraf çekiyor ya.
Anneciğim çekmez, çekmez misin? Rica ettik. Anneciğim rica ettik ama. Lütfen rica ettik diyorum. Bırak, lütfen bırak ya.
Nasıl bir kadın ya?
Hayır ama şimdi inadına yap.
Bir tane, bir tane, bir tane. Vallahi bir yere koymayacağım Ceyda.
Anne, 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 anne bir şey,
Anneciğim.
Rasim'i çekiyorum, seni çekmiyorum.
anne ya.
Seni çekmiyorum.
Çekme hayatım ya, çekme.
Tamam, tamam. Ay Rasim'i çektim sadece.
Ay böyle çeksen ne olacak kızın burnu şey gibi.
Tamam, koymayacağım ama iki.
Anneciğim lütfen bir ilgilen.
Rasim tamam. Allah Allah. Ne yapayım benim de ilk.
Hayır ya, hatıra olur ben yıllar sonra.
Peki. Taraflarımızın dairemizi yaptıkları...
Sildireceğim hayatım, tam bir saniye. Sildireceğim hayatım, tam silecek diyorum sana lütfen. Rica ediyorum lütfen. Sen, sen iyi ol, sağlığın yerinde olsun.
Tamam nikah başlasın artık. Turgut başla nikahımıza.
Hazırız değil mi arkadaşlar? Taraflarımızın dairemizi yaptıkları müracaatı incelendiğinde evlilikleri önünde herhangi bir mani olmadığı anlaşılmıştır.
Ben Ceyda Yücesan.
Damat Bey, sizi de tanıyalım.
Ben Rasim Yetişkin.
Peki, siz gelin hanım, Ceyda Yücesan, hiçbir baskı ve tesir altında kalmaksızın
Ceyda finali değiştirdim. Bayılmanı istiyorum. Yani artık giderek
Giderek senin hem sinir katsayın arttı. Hatta bence hemen şimdi bayıl. Veya hiç hissettirmeden böyle yavaşça yan tarafa doğru kay git. Zaten hemen üşüşürler başına.
Tamamen hür iradenizle Rasim Yetişkin Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ay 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 bir, bir baksana.
Tane aşkım bir bakar mısınız ya? Bir baksanıza buraya.
Ay ay ay.
Aşkım tamam bir tane bir tane bir misin? Nerede ambulans nerede?
Nerede o sağlık?
Tamam, yaygara koptu, oldu. İstediğimiz budur.
Bir,
Kan, kanka, kan kaybından.
bir dakika dur dur. Ay bir otursana. Otur otur.
Şu masayı bir çeksek ayaklarını kaldırsak.
Ya sağlıkçıları çağırsanıza. Yok mu burada kimse?
Sağlıkçıyı getirin.
Ambulans sorun. Ambulans nerede?
Ayağını nasıl yüksek koyacağız?
Ambulans nerede?
Bir kaldırsana abi, ne güzel oturuyorsun sen de damat ya.
Şöyle, ay, hayır hayır ayağını ayağını.
Damat oturuyor böyle ha.
Evet, tebrikler arkadaşlar. Ben de şimdi düğün için yegane hazırlığım olan halka küpelerimi takıp yanınıza geliyorum ki düğüne geldiğimde bir belli olsun yani, bu kulaklıklar yüzünden küpe takamıyoruz malum.
Ayağını nasıl yüksek koyacağız?
Ambulans nerede?
Nasıl uzat ayaklarını. Şöyle, ay, hayır hayır ayağını ayağını kaldır.
Kaldırın.
Kan kan çünkü.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Yok ayağını kaldır diyorlar.
Tamam. Hayatım sen oradan kalk, ayağını da kaldır da şu kızı kaldırın ya.
Sağlıkçı nerede?
Ben kulak burun boğaz doktoru Demet Akbağ, Sağlık Hastanesi'nden geliyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Demet Şener. Evet. Evet. Alkışlarınızla Demet Şener. Bir dakika, sona saklıyorum.
Kraliçe inanamıyorum.
Yavaş. Sakin. Ve en tatlı ve çok şahane oyuncu işbirlikçimiz Yeşim Salkım. Aa, aa, gelin gelin gelin. Selam verelim, selam verelim. Aa, selam verelim, selam verelim, selam.
E onlar tabii.
Ve tabii ki, ve tabii ki bütün davetlilerimizin hepsi oyuncu kadromuz. Ve tabii ki gelin, damat, kayınvalide, kardeş, görümce, herkesi tebrik ediyoruz. Gel. Selam verin. Kameraya selam verin. Şekerim. Bu da sana düşen şakamızdı Demetciğim. Evet.
Nereye geldiğimi çok şey yapmadım. Çünkü Yeşim bana dedi ki bir e, senin hayranın olan birinin şahitliğini yapacaksın diye. Onun üzerine geldim. Yani kimin şahitliğini yapacağımı bile bilmiyordum.
Sen sürpriz ha?
Ben mi sürprize?
Ay sürpriz sensin tabii.
He.
Sen söyle. Beni söyledin mi? Beni söyledin değil mi?
Şoka girdim ya. Bir de kan gördüm. Ben de öyle kana dayanamam. Yani daha şey durmasaydım dirayetli herhalde orada ben bayılırdım.
Şuraya otursana.
Burnum çok acıyor.
Ne yaptım ben? Dur dur dur. Dur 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 bakayım.
Kim açtı o kapıyı öyle sert ya?
Benden nefret edecek dedim ya. Yani ne sürprizi. Hayatı boyunca yani beni unutmayacak ve nefret edecek. Ama hep ben şeyi düşündüm. Ya keselim o gelinliğini. Hani makyaj yapalım çıkar yani bir iki saatte öyle bir şey olmaz diye düşündüm.
Suratı şiş.
Kan e, durmuyor. Tampon yaptık ama yine de e, başı da çok fazla ağrımaya başladı. Hani bir anda toparlayıp yani ayağa kalkarsa ayağa kalktığında başı dönebilir.
Şimdi heyecan da vardı ya onda.
Bayılınca korktum tabii ki, çok korktum. Yani inanılmaz korktum. Bir de ben öyle şeylerde çok fena oluyorum gerçekten yani. Kan görünce, birine bir şey olunca, bayılınca. Ama bildiğim tek şey var, böyle ayakların yukarı kaldırılması, onu yapmak istedim.
Ay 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 bir, bir baksana.
Efendim aşkım bir bakar mısınız ya? Bir baksanıza buraya.
Demet Hanım görünce anladım tabii ki. Yo, şey, günün şanslısı ben oldum diye. <laughs>
Ben kulak burun boğaz doktoru Demet Akbağ, Sağlık Hastanesi'nden geliyorum. Hepinizi tebrik ediyorum.
Çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda.
Çok aramızda.
Başarılı oyuncu Celil Nalçakan'ı film setinde şakalamayı başardık. İşbirlikçilerimiz oldukça kalabalıktı. Rol arkadaşları Hande Katipoğlu, Vilma Ellis ve Gonca Gül Sunar bizimle işbirliği yaptı. Vilma filmde rol almak için Almanya'dan gelmişti ve daha önce Celil Nalçakan'la hiç tanışmıyorlardı. Biz de bunu fırsat bilerek Vilma'yı kaprisli, film setinde sorunlar yaratan birine dönüştürdük.
Bir film setindeyiz bugün. Filmimizin adı Ağlak Arif. Ağlak Arif rolünde Celil Nalçakan oynamakta. Ve kendisine Vilma ile bir şaka yapacağız. Ve tabii ki işbirlikçilerimiz Hande ve Gonca, bizim ekip tamamen.
Başrol Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda, çok aramızda.